Merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf Efe Aldı. Sizlerle bugün aldığım abur cuburları gösterip tadacağım bu videoda. İlk önce bundan başlıyoruz. Ama arkadaşlar bunun oyuncakları da çıkıyor. Var aslında ben bazen açtım yani videoyu başlatmadan önce. Birkaç tane bu kadar. Şimdi sizlerle göstereceğim. Bakın bir tane kanatlı bir tane karakter var. Bu Sackboy muydu? Niye? Ay Sackboy diyorum ya. Cyborg muydu? Bir şeydi arkadaşlar. O mu? Bilmiyorum. Sonra burada bir tane zombi ablamız var. Adını bilmiyorum. Bir tane daha zombi ablamız var. Arkadaki sesten kusura bakmayın. Burada bir çiçek mi var? Güneş mi var? Artık. Burada da bir tane pembe çiçek var. Burada da bir tane pembe çiçek var. Ama burada bir tane madenci mi var? Ne var? Arkadaşlar ilk açıyoruz bunu. Ah. Bakalım. Aa, dolandırıldık. Aa, dolandırıldık lan. Şaka şaka. Arkadaşlar ben bu yoğurtların tadını biliyorum. Ama ilk önce ben kaşık alıp geliyorum. Bekleyin. Geldi. Arkada ses geldiyse kusura bakmayın. Şimdi deniyoruz. Açıyorum. Açma yeri yok. Bu video belki uzun sürebilir. Ve ben bunu birden 10'a kadar da puanlayacağım. Sen iyi mi? Tavsiye ederim yani. İnşallah tarih geçmedi. Yani tarih geçmedi arkadaşlar. Önüne bakıyoruz. Güzel lan. Ondan mük. Yiyin abi bundan. Neyse. Neyse ben bunu bir kenara koyayım. Koyayım. Arkadaşlar sesten kusura bakmayın. Sırada patatesli böyle master cipsimiz var. Bu da Pringles'a benzeyen bir cips yani. Birazcık zor açılıyor. Yani kolay da açılıyor da. Benim biraz zor açılıyor. Şimdi açtım. Böyle, böyle cips var içi. Dökülür diye böyle yapıyorum. Arkadaşlar. Tadına bakıyoruz.
Bu çiziye benziyor. Senin bir tane atıştırmalık şey var ya. O. Arkada ne var? Abi burada bir şey var. Efekt mi var? He, bu kap varmış. Birden 10'a kadar sıraladığıma göre 9 veriyorum lan ben buna. Bir puan bile kırdım. Evet. Şimdi bu da ben bazı kişilerin yediği Nutella Box. İki tane var. Tabii ben bir tanesini yiyeceğim. Evet. Bir de antep fıstıklı yani. Yani ben o kadar çok şekerli şeyleri sevmiyorum yani. Yani tam böyle. Yani şekerli şeyleri seviyorum da ama o kadar değil yani. Az seviyorum. Şimdi çikolatamızı açıyoruz. Böyle bölünmüş. Bakalım da. İlk başta ısırdığınızda tadı Dubai gofretine benziyor. Abi buna ben 6 veririm. Yani böyle. Ve sırada tüm Türkiye'nin yediği Ülker çikolatayı gofret sevmeyen var mı? Bunu deyince. Buna vermeyi unuttum. Ben buna vermiştim pardon. Kusura bakmayın bekletiyorum sizi ama. Açın açıl yani. Açıl lan. Açıl. Açılsam açıl. Bunu tekte açan var mı? Abi aranızda namaz kılan var mı? Bir yorumlarda, ben yorumlara bakarım zaten. Yorumlar açık. Yani böyle bazen kapanıyor yorumlarda. Ben açarım. Ancak bazen kapanıyor, evet. Ben açıyorum, kapanıyor bazen. Ama benim kanalımdan arkadaşlar, benim kanalım Google'a yazınca çıkıyor. Yusuf Efe Yağcı yazın, hepsi küçük de olabilir. Yani büyük olmasına gerek yok. Ama ilk yukarıya çıkan ya da şu aşağıdakini tıklayın. Orada vardır. Arkadaşlar sizden kusura bakmayın. Malum kedim.
Ah. Ah. Açtık sonunda. 200 saattir açmayı denedim. Çikolata. Bir tane bu. Bir tane. Ya pek tadını alamayacağım, tadı gıdamını. Bak ya. Güzel abi, buna bir verirsem şimdi buraya telif müziği ya da telif koyarlar buraya. Yani kötü etkilerler beni. O yüzden buna 10'da 10 veririm tabii. Niye bir vereyim ben abi? Mükemmel, mükemmel, mük. Bakalım şimdi abur cuburları gömüyoruz. Arkadaşlar bu videoları sizin için yapıyorum. Ben tabletten çekiyorum, söylemiştim daha önceden. Bu da okula yazınca cidden çıkıyor kanala. Ama arkadaşlar son bir gün son şey mesela arkadaşlar normalde şey ne ya? Ne diyordum lan ben? Arkadaşlar bir de ben eğer mesela diyelim 40 abone oldum diyelim. Onunla 40 abone olduğumda hedefim 11 abone. Çünkü canlı yayın açacağım. Bir 30 yani. Arkadaşlar bu ne? Yani ülkede ayıp, neyse göstermeyeceğim, ayıp olmasın. Hadi biraz ben şekerlerimi yerken canınız sıkılmasın diye müzik açıp ya da size sohbet edebilirim. Müzik açmayacağım, size sohbet edeceğim. Bu videonun şey arkadaki sesler kısır. Arkadaşlar az önce parti vardı. Haydi. İnşallah ses geliyordu. Ya ses gitti.
Ya müzik sohbetini kaçırdı. Arkadaşlar bu arada okulların açılması az kaldı. İyi dersler lazım. Bu videoyu kaçıncı sınıfınızdan izliyorsunuz? Ona göre söyleyin. Yani mesela şöyle diyeyim. Mesela Yusuf ya da benden daha küçük 3 yaşındakiler ya da 5 yaşındakiler diyorsa, yani Yusuf abi ben seni 2. sınıf ya da 1. sınıftan izliyorum falan diyebilir. Yani 5-4 yaşlarında beni izleyen çocuklar diyorum burada. Böyle ben 3. sınıfım. Geçtim. Arkadaşlar 3. sınıfla ilgili anlatayım böyle. Bu açıklama videosu gerçi de. Ama arkasında ben de kapatmıyorum. Yani canı sıktı. O yüzden neydi lan? Heh. Arkadaşlar şimdi 3. sınıfta bölmeden korkanlar varsa bir kanalımda nasıl bölmeleri çözebilirsiniz onlara gösterebilirim.
Şükrü. Hadi canım gel.
Hı. Arkadaki sesten kusura bakmayın. Özür dilerim. Özür dilerim. Annem babamı seslemişti. Arkadaşlar. Hem de eğer bölme işlemleri 3. sınıf nasıl çözülür Tonguç gibi anlatmamı istiyorsanız bu videoya tam 100 like gelirse o videoyu çekeceğim. Çekeceğim. Tabii çalışkan çocuklar bu videoyu izlemeli. Arkadaki sesten kusura bakmayın yani. Yani böyle kedim var. Ama özür dilerim, bakın algılamayın. 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar bekleyin. Ya arkadaşlar ben böyle arkadaki ses geliyor da kapıyı kapattım. Ya özür dilerim arkadaşlar. Ama merak etmeyin, şu an duymazsınız. Ha.
Arkadaşlar çarpma işlemleri çok kolay. Mesela bölme işlemleri de kolay. Mesela diyelim 10 bölü 10 1. 1 ediyor. Çünkü sıfırları atabilir. Mesela diyelim şurada mesela belki montaj koyabilirsem şurada ya da şurada bir 10 bölü 10. Evet. Sıfırları atabiliyoruz mesela şurada şurada şöyle şöyle. Sonra kalan da 1 kalıyor. Eğer kitap okuma videosuna tamı tamına 200 like gelirse var ya, kitap okuma videosu part 1 200 like gelsin var ya, o çarpma işlemlerini de göstereceğim. Hadi bakayım. Sonra beraber hesap makinesinden kontrol edeceğiz. Tabii kopya çekmiyoruz. Bunlar kontrol edeceğiz. Yanlış kontrol ettikten sonra hesap makinesine bakma. İnşallah şuraya ya da şuraya montaj koyabilirim yani. İnşallah. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Ya ne olur. Beni seviyorsunuz ne olur. Arkadaşlar. Yani kesin yani acaba 9. ya da 10. sınıflardan birisi izliyor mudur? Çok merak ettim ben. Arkadaşlar yani İnşallah bu video 10. sınıf, kim 10. sınıfta o izleyeni tebrik ederim buradan. Alkışını da göndereyim. Bunlar hak etti alkışı. Alışkın Allah size zihin açıklığı versin inşallah. İnşallah YKS ya da LGS sınavlarında inşallah 100 alırsınız. E-okul notlarından. Yani ben 3. sınıfa gittiğimde biliyorum bunları tabii ki de.
Ay bitti. Evet, canınız çekecek. Evet. Yani bu video uzun sürebilir. Yani bu video kaç dakika sürer bilmiyorum. Yani abi acayip uzun sürebilir yani. Arkadaşlar bu videoyu en izlemek istiyorsanız yani gece saat 6'da kalkın. Ben bu videoyu izlemeye başlayın saat 10'a kadar belki, bilmiyorum yani saat kaçta biter bu video. Ama yani arkadaşlar ben canlı yayın başlatmak istiyorum ya. Evet. Niye konuyu değiştiriyorum ben? 10. sınıftan kim mi erkek mi izleyecek bilmiyorum. İnşallah. Hakikaten kız izliyorsa tebrikler diyorum. Ya da 11. 12. 13. sınıflara da diyorum buradan. Onlara da tebrikler varsa tabii. Allah zihin açıklığı versin inşallah. Sınavlarda 100 alırsınız. Yani tarih şeyde var ya, tarih dersleri yani. Bütün derslerden 100 alırsınız inşallah. Amin. Yani sizin konularınız zor evet biraz. Yani 10. sınıf, 11. sınıf, 12. sınıf, 13. sınıf. Tam bu 4 sınıfa söylüyorum yani. Kusura bakmayın. Neyse. Arkadaşlar bir de vallahi bizimkiler maça çok düşkünlerdir. Hep maç oynarlar. Mesela biz 3 A'yız 4 A'yı yendik. Evet, yendik. Arkadaşımın kanalında var zaten. Kanalın adını yazarım ve o kanala ulaşmak için hangi şey yazacaksın ben onu da yazarım. Yani yorumlara bırakırım onu. Ondan sonra kanalından bakabilirsin. Short videosunda var. Ve CapCut'ı şey var. CapCut'ı uygulamasından yapıyor. Yani CapCut.
Aa! İşte. Ağrımıyor, merak etmeyin. Arayacağız sadece içindeyken biraz sert dinledim da. O yüzden. Arkadaşlar. Evet. Hatta benim arkadaşım yani burada eğer okul arkadaşlarım yani sınıf arkadaşlarım izliyorsa çok teşekkür ediyorum onlara. İnşallah yani desteğe gurur duyarlar. Onları seviyorum ha. Video izleyenleri de seviyorum. Ama kötü yorum yapanları siliyorum. Ama iyi yaparsanız like gönderirim, yanıt veririm ve kalp atarım. Yanıt veririm, kalp atarım. Böyle like yani böyle. Ama böyle hangi içerik gelsin video fikrini ne alttaki yorumda bekliyorum yorumlarda. Hangi içeriği çekeyim ona göre siz deyin. Ama böyle mesela diyeyim oyun videosu olmaz arkadaşlar. Oyun videosu değil. Oyun videosu hariç. Mesela diyelim ya şu ama arkadaşlar sakın şu olmasın ya. Ailem izin vermiyor ona. Tabii ki de Dubai çikolatasına. İzin vermiyor. Sakın öyle bir şey yazayım demeyin valla. Dislike koyarım vallahi emojiyle. Ona göre hiç ailem izin vermiyor. Bakmayın bana öyle. Ben de kapıştırma çektim video kanalda. O da size yeter ama. Yani. Ben Dubai çikolatası içeriği isteyenleri diyorum. Kanalımda attığım en uzun video bu olabilir galiba. Neyse arkadaşlar hani bunların var ya, bunları ben dizerim. Ben fotoğrafını çekerim sonra kanalda paylaşırım. Arkadaşlar bence bu video bitsin artık yani. Bu kadar zaten masa gelen de göstereyim. Biraz böyle çok görünmüyor. Ama yani biraz kirlenmiş masa. Zaten ben bunları da toplayacağım. Ama gerçekten yani ailem izin vermiyor. Mesela diyelim Ama soru sorabilirsin arkadaşlar. Soru cevap yapabiliriz. Evet, soru cevap fikri de olabilir. Mesela siz mesela bu videoya hangi içerikle çekeyim ya da hangi soruları soracaksanız yanıt verebilirim ya da belki veremeyebilirim yani. Arkadaşlar soru cevap da yapabiliriz. Tamam, ya da yarın ya da yarından sonraki gün, yani yarından sonraki gün değil de yani şey yaparız. Şey yapabiliriz yani. Ne zaman belki? Hafta sonu çekemem ama belki bekleyin. Bugün günlerden neydi lan? Neydi lan? Nasıl? Tamam. Arkadaşlar cumartesi günü çekebilirim belki. Cumartesi günü belki. Saat kaçta bilmiyorum. Evet benim sipsiyah gözüküyor ama ben yapmıyorum yani. Şu an gece oldu ya. Gece çekiyorum bu videoyu. O yüzden böyle. O da biraz karanlık da. Böyle. Mesela karanlık ya mesela. Şurada sorayım. Bu kaç? Görünmüyor değil mi? Belki görünüyor. 2 idi. Şimdi sıra hangisi? Bu da 5'ti. Yani ortalığı batırdım resmen abi. Videodan sonra fotoğrafta yayınlarım yani. Masanın dağınıklığına. Ama abi. Ama arkadaşlar ama siz mesela oyun videosu çekin belki bu videoda olabilir. Ama aslında bir fikrim var. Yapabilirim aslında. Evet yapabilirim. Doğru yapayım mı? Ama yapabilirim bu arada. Evet yapabilirim. Arkadaşlar ben bilgisayardan yaparım ama kamera lazım. Benim kameram yok. Kameram oldu mu belki çekerim. Hangi oyun olsun? Yaz derya. Ama telefon, tabletlerden yüklenen oyunlar da olabilir. Yani BlueStacks'ten indirebiliyorum. BlueStacks var. Google'a BlueStacks yazın, indirin yani. Arkadaşlar Kurtlar Vadisi müziği şaka mı? Arkadaşlar.
Arkadaşlar hep çizgi film önereceğim. Adı da Keko. Yani mesela yani böyle oturan Keko abilerden bahsetmiyorum yani. Böyle bir tane çizgi film var. Mesela cami adabı, temizlik, kurban bayramı gibi var. Ben bazılarını izledim mesela. Onların ben fotoğrafını çekerim. Onu paylaşırım hangi bölümleri izlemelisiniz diye. En güzel yerini atarım size. İzlemiştim ben de. Çok eğitici. Ama 2D görünümü, 3, 2K görünümü, 3K görünümü de var. Görünümü. Evet var. O da 4K mıydı o ya? Bakın sizin en sevdiğiniz sinema ne? Tahmin edeyim mi? Lafadan Tayfa Kapadokya. 27 Aralık'ta sinemalarda. Şaka şaka daha çıktı ki oğlum o. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu arada YouTube'da kanalı hiç küfürlü bir tane bile video olmaz yok. Ve hakaret, saygı, dürüst olan bir kanal istiyorsanız benim kanala girebilirsiniz. Dostum hadi gel bıçak yapalım. Getireyim bunu, getir getir. Getir acımaz. Hoppa. Ay dur bekle, yanlış koydum. Hoppa. Dostum. Ay bekle. Bekle yana yana. Bu adam kalır dostum. Hoppa. İşte çaktık böyle. Bir de çak yapayım size. Pam. Siz elinizle çakabilirsiniz. Bakın balonu şöyle geri itebiliyorum. Ah. Balonu kıkırdattı. Neyse arkadaşlar bu kadar uzun video yeter yani. Videom bitti. Bye bye.